Herkese merhaba arkadaşlar, Akbük'teyiz. Demerkent sitesindeyiz. Deniz manzaralı altmış iki tane daire tanıtmıştık burada. altı tane de villa vardı. Tamamı satıldı. Müteahhit firmanın bir tane üst katlı iki artı biri kaldı. Ben size bugün aradığınız evi tanıtmaya geldim. Bahçe katında. Çok güzel bir daire. Gerçekten mükemmel bir daire. Bu gördüğünüz bahçe alanı tamamen size ait, artı kamelya da size ait. Çok güzel bir daire sahibi olacaksınız. bir milyon altı yüz bin T L'ye. Bence bu fırsat kaçmaz. Site çok güzel. Havuzumuz şu anda yapılıyor. Çocuk oyun alanımız var. Restorantımız olacak. Aşağıda basket sahamız var. Sosyal anlamda gelişmiş bir sitede iki artı bir bahçe katı, kocaman bahçeli bir daire sahibi olacaksınız. Fırsatı değerlendirin. Burası müteahhit firmanın değil arkadaşlar. Müteahhit firmanın dediğim gibi bir tane dairesi kaldı. O da üst katlarda. Ama burası sağlık sebepleri dolayısıyla alan kişi satıyor. Çok güzel bir, hatta çim yapılmış buraya. Onu da bir gösterir misin? Ben ara ara videolarını bırakacağım. Gözüküyor mu çimli hali? Çok güzel bir çim kaplama yapılıyor. Peyzaj alanı çok geniş. Arka tarafına da beyaz çakıl taşlarıyla harika bir görüntü oluşturulmuş. Buraya kadar, buraya kadar olan kısım size ait. Bu bahçe komple size ait. Balkon size ait. Köşe konumda olduğu için hiç kimse sizi rahatsız edemez. Ya da e, yandan sağdan soldan ses gürültü gelmez. Tertemiz bir yer sahibi olacaksınız. Mükemmel bir konumda. Gerçekten harika. İstenirse şu üst tarafı da böyle çimçitle kapattırabilirsiniz. Ya da böyle e, bodrum bezleri var siyah renkte. Onlarla yaptırılabilir. Kamelyası harika. Kamelyası harika. Alt katların tamamı şerefiyeli. Bunlar projeden satılmıştı arkadaşlar. Alt katların tamamı projeden satılmıştı. Ama dediğim gibi burası tek satılık olan yer burası. Burası da kaçmaz diyorum. bir milyon altı yüz bin T L. iki artı bir çok daha yukarıda yerler satılıyorken burası bir fırsat aslında. Kocaman bir bahçeniz var. Şimdi gezelim. İçerisi henüz bitmedi. Eksikler var ama ben size genel hatlarıyla göstereceğim neyin nerede olduğunu. Şöyle bir gösterir misin buradan? Özellikle bu kısımdan bir gösterirsen harika bir bahçenin görüntüsünü herkes görsün. Çok güzel bir kamelyanız var. Bu kamelyayı zaten üst tarafını bodrum beziyle kapattılar. Siz isterseniz böyle yanlarda kapattırabilirsiniz ama gerek yok çünkü bu arka bahçe de size ait. İşin ilginç yanı şerefiyeli bir ev olması buranın. Taşlarıyla kaplanmış. Tabii temizliği yapılacak. Tertemiz bir şekilde teslim edilecek burası. Bu kısımda havuz var. Bu kısımda şu an çalışmalar devam ediyor. Havuz var. Havuza buradan ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi taş duvar işçiliği de harika. Giriş bu şekilde. Buradan girdiğinizde iki tane aşağıda, iki tane yukarıda, dört tane daire oluyor. Yan tarafta da dört tane. Toplamda blokta sekiz tane daire var. Şimdi girdik. Sol tarafa döndük.
Daireye girmiş oluyorsunuz. Burada bir vestiyerimiz var. üç kapaklı. Çok şık bir vestiyer yapılmış buraya. Harika da duruyor. Gerçekten çok güzel. Güzel bir koridor var. Sağ tarafta salon mutfağımız var. Sol tarafta da iki tane oda. Koridorun sonunda da banyo lavabomuz var. Biz odalardan başlayalım. altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Buradan itibaren yapılacak. Bazı eksikler var dedim ya. Bunlar yapılacak arkadaşlar. Buraya pencere gelecek. Henüz gelmedi. Bu pencereler bekleniyor. Özel yapım olduğu için fabrikadan gelmesi bekleniyor. Sonuçta e, çokça da gelecek. Alt katlardaki bütün daireler için gelecek. Koridorun son tarafında, sonunda yani böyle güzel bir, bak buraya göstersene. Çamaşır makinesi için yer yapılmış. Üstüne de termosifon bırakılmış. Burada güneş enerji sistemi kullandırtmıyor firma. Bence çok mantıklı. Güneş enerjisi patladığında ya da su sızdırdığında çok zarar verebiliyor. Burada da bir odamız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası da güzel bir oda. bir milyon altı yüz bin T L'ye bence kaçırılmayacak bir fırsat. Burası toplamda on bir metrekarelik bir oda arkadaşlar. Gayet de güzel bir oda. Çift kişilik yatak rahatlıkla sığacaktır. Burada da bir, tabi bitmedi bunlar ama işte siz neyin nerede olduğunu görüyorsunuz artık. Lavabomuz, işte duş alanımız böyle. Burada gömme rezervuarımız, zaten makineyi dışarıya koyuyoruz. Gayet güzel. Antrasit renkte. Bu sitede zaten bitmiş yerleri de tanıttık aslında. Çoğunluğu bitmek üzere. Ve burası da salon mutfağımız. Gördüğünüz gibi güzel bir salon mutfağımız var arkadaşlar. Tezgahımız burada. Buraya füme cam gelecek. Dolaplar lake, beyaz parlak dolaplar. Karşı tarafa da istediğiniz gibi oturma takımını yerleştirebilirsiniz. Çok da güzel olur ki. Ve böyle de bir balkon var. Bu balkon da size ait. Tabii yapılacak. Çimler gelecek. Ben ara ara videolarını bırakacağım ama şu bahçeye bir bakar mısınız? Mükemmel bir bahçeniz var. Mükemmel bir bahçeniz var. Kamelyanız harika. Bence kaçırmayın. Güzel bir daire. Bu daireye de toplamda zaten e, kaç tane blok var örnek vereyim. on tane blok yok değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane blok var. altı çarpı iki on iki. Toplamda on iki tane böyle kamelyalı daire var bu sitede. Zaten Didim'de yok başka. Böyle kamelyalı bir e, dairem olsun diyorsanız on iki taneden bir tanesini almış olacaksınız arkadaşlar. Bence fırsatı değerlendirin. Hatta kaçırmayın diyorum. Güzel bir tanıtım videosu da bırakalım mı sonuna? Değil mi? Böyle sitenin havuzundan peyzaj çalışmalarında içeren bir tanıtım videosu bırakacağım. Kendinize çok iyi bakın.